Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli takipçileri, değerli aboneleri, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar şimdiden, hayırlı Ramazanlar dilerim. Evet, bugün biraz sevinçliyiz. Sürpriz üstüne sürpriz bir gelişme oldu. Skoda Octavia aracımızda, yani ABS'de problem olan, tıkanan araçta. Aracımızı cumartesi günü bayağı bir toparlamaya çalıştık ama maalesef randıman alamamıştık ABS konusunda, fren konusunda. Bu sabah da aracımızı bir kenara yanaştıracaktık. Sabahleyin geldik, liften çıkartacaktık ve son bir kez daha denemek istedik. Bakalım olacak mı, olmayacak mı, nedir, ne değildir. Çünkü aracın ya ABS değişecekti veya çıkması veya tamiri, onun bir şekilde çözümüne bakılacaktı. Dolayısıyla sabahleyin müşterimiz de gelmişti. Ve kendisinin aracın direksiyonuna oturmasını ve freni pompalamasını istedim. Bir kez de onunla denemek istedik. Sabahleyin tektim değerli dostlar. Ve işin garip tarafı, cumartesi günü hiç hidrolik gelmeyen ABS'den hidrolik geldi. Ve şaşırdım. Sonra tekrar diğer rekordan da aynı şekilde denedim. Oradan da geldi. Dördünden bir kez hava aldım. Tam sevindik. Cihazı bağladık. Frenin havasını alalım dedik. Maalesef arka rekoru, yani arka tekerin sağında ABS'si aracın bildiğiniz kadarıyla soldaydı. Ve sağ arka tekerden başladım. Yaklaşık 20-30 saniye hidrolik çok güzel bir şekilde geldi. Tam size video hazırlıyorken hidrolik tamamen damla haline döndü. Ve tabii benim moralim de bozuldu. Sonra kapattık videoyu. Tekrar aynı şekilde denedik. Bir daha uğraştık, bir daha uğraştık. Ve değerli dostlar, sonunda muradımıza erdik çok şükür. Ve şunu da belirteyim sizlere. Aracın fren merkezinin, yani haznesinin içine ne koyulduğundan inanın benim bilgim yok. Müşterinin de bunda bilgisi yok. Yani mavi cam suyu koymuş olabilirler veya Dot 3 mavi hidrolik koymuş olabilirler vesaire vesaire. Yorumlarda çok belirtmişsiniz. Desteklerinizden dolayı herkese teşekkür ederim. Ama cidden hiçbir şekilde araca ne koyulduğundan bilgimiz yok. Müşterinin de yok. Ta ki bu fren hidrolik değişim işlemine geçene kadar bizim de bilgimiz yoktu. Yaklaşık bir haftadır bu araçla uğraşıyoruz yağ kaçağıyla ilgili. Ve araç bize ilk geldiği zaman ben de fren hidroliğin içinde, yani haznenin içinde mavi tortuyu görmedim. Dolayısıyla fren işleminde tesadüf oldu. İlk defa görüyorum ben de. İlk defa görenler de olabilir. Daha neler göreceğiz kim bilir. Aracımızı nasıl yaptık hemen kısa bir şekilde sizlere özetleyeyim. Değerli dostlar, normal manuel havasını ABS üzerinden aldık ve cihazımızı bağladık. Dediğim gibi olay oldu ve yarıda kaldı. Sonrasında tekrar bir daha denedim.
Üçüncü denememizde sonucu net aldık. Tabii ne şekilde aldık? Bilgisayar üzerinden aldık. ABS'ye komut verdim. Normalde kilitlenmiş ABS'lerde veya işte atıyorum yeni ABS değişmişse, komple ABS revizyon görmüşse bunu cihazdan yapıyorsunuz ama bunu da denemek istedik ve gerçekten hem cihazın hem de uğraşmamızın emeğin karşılığını aldık. Cihaz üzerinden nasıl oluyor? Hemen kısa bir özetleyeyim çünkü sizlere bunun hakkında video çekemedim. İnşallah bir dahaki ABS videosu olursa size net bir şekilde paylaşacağım. Yani ABS arızası olursa umarım olmaz. Çünkü kimsenin canı yanmasın. Biliyorsunuz araçta yağ bakımı ile ilgili işlem yapıyorduk. ABS sürpriz oldu. Her şeyde vardır bir hayır. Allah kazadan beladan korusun. Kötüsünden iyisi bu yani. Cihazımızı bağladık. Şöyle bir talimat izliyoruz cihaz üzerinden değerli dostlar. Bilgisayara bağladığımızda yani arıza tespit cihazına bizlere komut veriyor. Yani frene basın. ABS'yi devreye sokuyor. Fazla uzatmayacağım. Sonrasında frenden ayağınızı çekiyorsunuz. Herhangi bir tekerden, yani ben tekerden almadım ama ABS üzerinden aldım. Arka tekerin rekorunu açtım. 10 kere pedala basın diyor cihaz. 10 kere basıyorsunuz. Rekor açık bir şekilde, yani hidrolik dışarıya atıyor. Sonra kapattırıyor size. Tekrar frene bastırıyor. Ve devreye bir daha sokuyor ABS'yi. Sonrasında tekrar freni bıraktırıyor. Rekoru açtırıyor. Aynı şekilde 10 kez yine freni pompalıyorsunuz. Hidrolik dışarıya çıkıyor. Sonrasında kapattırıyor. Bu bir iki kez devir daim yaptık. 4 tane rekordan. Ve olumlu bir sonuç aldık. Tabi bununla kalmadık. Çünkü ilk fren hidrolik değişiminde zaten ilk videoyu göreceksiniz. Sonra test sürüşüne çıkıyoruz. Geliyoruz, bir daha değiştiriyoruz. Çünkü ilkinde bile hala mavi tortular vardı aracın haznesinde, yani değiştirdiğimizde. Ve ikinci test sürüşünde, ikinci değiştirdiğimizde test sürüşünden sonra gerçekten fren gayet iyi oldu. Zaten ilk testte de güzeldi. Fakat ikincisinde daha bir iyi tutmaya başladı. Umarım kullandıkça daha da iyi olacaktır. Sevinçliyiz. Çok şükür hallettik. Dediğim gibi tamir vesaire yenisi olmadan hallettik ve burada müşterimize teslim ettik. Aracımız şu an kendisinde kullanacak. Hem yağ kaçağını giderdik hem ABS'deki problemi giderdik. Güzel bir çalışma oldu. Umarım emeklerimiz boşa çıkmaz. Sizler de dikkat ediniz. Aracınıza değer veriniz. Yağından, işte atıyorum suyundan, antifrizinden her zaman müşteri sorumludur. Yani ben burada aracı bakımını yaparım, bir sene daha görmem. Araçta herhangi bir aksilik, problem olmazsa. Dolayısıyla bu iş %80 size kalıyor ve aracınıza gerçekten özen gösterin. İhmal etmeyin. 3 günde bir, 2 günde bir kaputu açın, bakın su seviyesine, motor yağına, işte atıyorum cam suyuna bile bakın. Çünkü cam suyu bugün ihmal edersiniz. Yarın bir gün tozlu bir yere geldiğiniz zaman silecek çalışmaz ve Allah korusun kazaya sebebiyet verebilir.
Hakkınızı helal edin. Videoyu sonuna kadar izleyin. Umarım faydalı bir video olmuştur değerli dostlar. Takipte kalın. Günlerden pazartesi ya Allah. Skoda aracımızda fren sıvı değişim işlemine tekrar başladık sabahleyin. Olumlu bir netice aldık değerli dostlar. Sebebini de sizlere paylaşacağım ama şu an erken. Çünkü istediğimiz gibi basınç gelmiyor. O yüzden çok fazla sevinmiyorum. Arka lastiklerden gördüğünüz gibi şu kadar bir fren havası aldık. Şimdi önlere geçiyorum. Önlerle ve debriyajı alacağım. Allah nasip ederse. Sonrasında aracımızda gerekirse bir yol testi yapacağız. İyice bir ABS çalışacak. Geleceğiz, bir daha deneyeceğiz. Çünkü bu tam istediğimiz gibi randımanlı basınç yok. Çok şu an bakın 3.5 barda bu çok zayıf. Tam bir basınç yapmaz. O yüzden çok sevinmiyoruz ve çok hazırlıklı değiliz. Sabahleyin bir denedik. Evet, aracımızın ön sağındayız. Gördüğünüz gibi buranın basıncı gayet başarılı. Hem merkeze yakın olduğu için hem de önlerde dediğim gibi bu sağ tarafta çok problem yoktu. Buranın basıncı güzeldi. Şimdi aracın bir de ön sol tarafını deneyeceğiz değerli dostlar. Gördüğünüz gibi. Durum bu şekilde. Burayı gayet net görebiliyoruz. Şimdi aracın bir de sol ön tarafına geçelim ve sizlerle beraber kontrol edelim. Bakalım buranın basıncı nasıl? İnşallah güzel bir sonuç alacağız. Umuyoruz. Devam ediyoruz. Ön soldan da istediğimiz gibi hidrolik geldi. Bu tarafta hidrolik yoktu zaten. Aracın videosu kayıtlı değerli dostlar. Şimdi vakit kaybetmeden hidrolik buralara aktı. Sabahleyin uğraştık. Şimdi indiriyorum. Sizlere konuyu da anlatacağım. Sonra bir teste çıkacağız, geleceğiz. Tekrar bir kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi hidrolik haznemizi doldurduk çok şükür. İnşallah ABS düzelir. Çünkü ciddi para. Hemen indiriyoruz. Dediğim gibi buraları bir yıkayacağız. Sonrasında sizlere üstten bilgi vereceğim. Sonra teste çıkıyoruz. Değerli dostlar, Skoda aracımızı kapının önüne çıkardık. Vakit kaybetmeden aracımız çalışıyor. Frenlerimiz şu an güzel. 4 tane lastiği içten yıkadık. Aynı şekilde hava filtre kazanını takmadan buraları da yıkadım. Ki hidrolik zarar vermesin. Sonuçta altta körük var, vites ayırıcı var vesaire vesaire. Şimdi aracımızın frenleri iyi durumda. Buraları toparlıyoruz ve bir teste çıkacağız. Sonrasında gelip bir kontrol edeceğiz. Fren istediğimiz gibi olursa inşallah aracımızın muhafazasını takacağız. Hem de yol testinden geldikten sonra ikinci bir kontrol yapacağız. Yani alt tarafta yaptığımız işlemlerle alakalı problem var mı yok mu? Sonrasında gönül rahatlığıyla inşallah teslim edeceğiz. ABS beynini kurtarabilirsek ne mutlu bize. Durum bu şekilde. Aracımız biraz çalışsın, fan açsın. Sonrasında bir teste çıkıyorum ve hava filtre kabinini bağlıyorum. Test videosunda görüşürüz arkadaşlar. Octavia aracımızla yol testindeyiz.
Gördüğünüz gibi otobana çıktım. Geri dönüşteyiz değerli dostlar. Aracımızın ABS'si devreye giriyor. Kontrollerini gerçekleştirdim. Ve ABS'mizde herhangi bir uyarı vesaire yok. Fren sistemi güzel. Bastığınız zaman herhangi bir savurma vesaire yapmıyor. Cumartesi günü biraz uğraşmıştık. Moralim bozuldu ama bugün moralimiz yerine geldi çok şükür. Değerli dostlar, parçayı değiştirmek veya bunu söküp yenisini takmak çok zor değil, yapılabilir ama olabiliyorsa orijinalinin kullanılması veya tamiratı, elimizden bir şeyler geliyorsa yapılması gerçekten insana mutluluk veriyor. Yani bu işi gerçekten yapan ustalarımız da iyi bilir. Bir arızayı çözmek, bir arızayı halletmek gerçekten insanı ayrı bir sevince boğuyor. Hem müşterimiz de rahat etti. Biz de sevindik. Çünkü yaklaşık çıkması bile iyi para. Burada fiyat maliyet hesapları vermeyelim. Sıfırı zaten var mı yok mu bilinmiyor. Dolayısıyla çözdük. Yol testinden geldik. Aracımızı lifte aldık. Tekrar fren sıvı işlemine geçeceğiz. Aracımızın şu an baktığımda herhangi bir yerinde yağ kaçağı vesaire hiçbir şey yok çok şükür. Sadece bir yağını kontrol ettik değerli dostlar. Az bir şey, yani 100-200 gram ekleme yaptık. Ve motor suyumuz da gördüğünüz gibi yerinde. Max seviyesi zaten altta çizgisi gözüküyor. Şimdi aracımızı bir kaldıralım. Fren cihazını bağlayıp tekrar bir kere daha değişim yapacağız. İşi riske atmayacağız. Sebebini de paylaşayım. Bu sabah sizlere video çekerken şöyle bakın arkadaşlar. Bidonun altına kadar bu mavimsi tortu lekeyi artık ne koymuşlarsa inanın ben de bilmiyorum. Kimisi diyor cam suyu koymuşlar, kimisi eski Dot 3 mavi hidrolik koymuşlar, kimisi diyor. Yani bunun hakkında çok yorum aldık ama maalesef geçmişini bilmiyoruz aracın ne koyulduğunu. Aracın üstünden çıkan fren hidroliği komple hiçbir şekilde atmadım. Sizlere zaten paylaşmıştım. Şu tortular, mavi tortular vesaire. Bu aracın içinden çıkan hidrolik. Zaten şu tortuları da biliyorsunuz değerli dostlar. Ve şimdi aracı kaldıracağız. Tekrar bir kere daha değişim yapacağız. Söylediğim gibi bunu, yani bu kap temizdi. Gördüğünüz gibi ne hale gelmiş. Bu sabah kullandık daha bunu. Dolayısıyla sistemde yine olması mümkün. Aracı ısındırdık. Fren çalıştı bayağı bir. Şimdi cihazımızı bağlayıp bir kaldıralım. Hep beraber kontrol edelim. Aracımızı kaldırdık. Yol testinden geldik. Gördüğünüz gibi aracımızın altı pırıl pırıl ve fren yağı değişim işlemine tekrar geçtik. Sağ arkadan başlıyoruz. Sol önde ABS merkezimiz.
Şöyle paylaşayım sizlere. İki taraftan da geliyor. İlk açtığımıza göre güzel basıncı değerli dostlar. Bakın buralardan da süzülüyor zaten. Fazlası taşıyor. Şu anlık iş görür Allah'a şükür. Bir de sol arka tarafa geçeceğiz. Aracımız herhangi bir antifriz, motor yağ kaçağı vesaire yok. Pırıl pırıl. Küçük bir plastik muhafazamız var. Onu da takacağız en son değerli dostlar. Debriyajın da buradan kapatmadan havasını son kez alacağız. Ve gönül rahatlığıyla bugün aracımızı teslim edeceğiz. Araçta bayağı bir uğraştık biliyorsunuz. Evet, fren hidroliğimiz hala akıyor gördüğünüz gibi. Şöyle odaklayayım sizlere, bakın. İki taraftan da geliyor. Arkaları bitirip ön tarafa geçiyoruz. Sol arka lastiği de sizlere paylaşmak istedim. Buranın basıncını da görün arkadaşlar. Şu gördüğünüz, evet. Şöyle yapalım, daha net gösteririm sizlere. Bakın. Geliyor net bir şekilde ve basınç gerçekten güzel. Şahane olmuş. İnşallah gönül rahatlığıyla kullanılır. Dediğim gibi fren şakaya gelmez. Buranın tapasını kapattık ve suyla yıkadım tekrar. Şimdi arka bitmek üzere, ön tarafa geçiyoruz ve debriyajın havasını da aldıktan sonra aracımız indiriyoruz. Son kontrolü yapıyor tekrar. Sonrasında teslim. Sağ önü bitirdik. Şimdi sol öndeyiz. Sizlere basıncı göstermek istiyorum. Normalde bildiğiniz kadarıyla videoda belli oluyordu. Diğer ikinci parti videoda burada hiçbir şekilde hidrolik gelmiyordu. Şu an ciddi bir basınç var. Evet. Maşallah. Sevindik arkadaşlar. Bu aracımızı da hallettik. Burayı sıkalım ve şurayı yıkayalım. Sonrasında debriyaja geçeceğiz. Şöyle bakın yıkıyoruz. Bu su var içinde arkadaşlar. Evet, yeterli. Şimdi debriyajdan da şuradan havasını alıp tamamlıyorum. Evet, debriyaj hidrolimizi de aynı şekilde gördüğünüz gibi fullledik. Fren sistemi de tamam. Buradan alabiliyoruz havasını değerli dostlar. Ve aracımızı şimdi indiriyoruz. Buraları da yıkayalım. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl fren hidroliği değişimi oldu. Arkalar da kendine geldi. ABS'miz de çalışıyor. İnşallah kazası belasız sürüşler diliyoruz. Aracımızı indirip teslim edeceğiz. Aracımızı hazırladık. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Gayet başarılı. Genel bir motor temizliğini de yaptık. Aracımızın fren haznesi de aynı şekilde pırıl pırıl fren yağını da doldurduk. Şu an çok şükür ABS beynini değiştirmeden Çözdük, hallettik ve aracımız teslim. Skoda videosundan sevgiler, saygılar değerli dostlar. Bayağı bir uğraştık. İnşallah emeğimiz boşa gitmez. Görüşmek üzere. Formen Motors'tan saygılar, sevgiler.